Son zamanlarda halk arasında sarı serum veya atom adıyla bilinen serumlarla ilgili yanlış bilgiler dolaşmaktadır. Bu konuyla ilgili halkımızı doğru bilgilendirmek adına bazı noktaları size açıklamak istiyoruz. Öncelikle sarı serum adıyla bilinen serumlar vitamin, mineral ve bazı destekleyici ilaçlar içeren karışımlardır. Ancak sanılanın aksine bağışıklık sistemini aniden güçlendiren mucizevi çözümler değillerdir. Peki neden herkese serum takılmaz? Öncelikle tüm tedaviler bir tıbbi gerekliliğe dayanmalı ve gereksiz uygulamalardan kaçınılmalıdır. Çünkü tüm tedavilerin bir yan etki riski vardır ve gereksiz tedavi sayısı arttıkça yan etki riski sayısı da artmaktadır. Bu yan etkiler alerji, anafilaksi, karaciğer böbrek yetmezliği gibi hayatı tehdit eden durumlara varabilir. Sağlığımızı korumak adına öncelikle düzenli uyumak, dengeli beslenmek, yeterli su içmek ve egzersiz yapmak önemlidir. Gerektiğinde ise doktorunuza danışarak kendinize uygun tedaviyi alabilirsiniz. Unutmayalım ki her tedavi kişiye ve hastalığa özgüdür. Gereksiz ve yersiz tedaviler faydadan çok zarar getirebilir. Lütfen bir ilaç veya serum kullanmadan önce doktorunuza danışınız ve onun önerdiği tedavileri uygulayınız.